Farklı şeyler yazanlar olacak. Ama buna canı gönülden inanıyorum. Bütün halkımız Balıkesir'in 7'den 70'e bütün halkı. Biz artık esnafa mı teşekkür edeceğiz? Bakın sosyal medyada çocuk bezi ihtiyacımız var dedik. Çocuk bezleri yığıldı. Gıda ihtiyacımız var dedik. Gıda yığıldı. Bütün 7'den 70'e bir şehrin bütün dinamikleri ayakta. Ve biz artık tırları yüklemeye yetiştiremiyoruz. 80 tırımız var. Tabii ki buradan çıkartılacak çok ders var. Yeni neslimizin birey olarak herkes işini güzel yaptığında, herkes işini layıkıyla yaptığında bir sorun kalmayacağını düşünüyorum. Ve inancım tam gençlerimize. Bize yardım gönderen, burada çöpünden, efendime söyleyeyim taşımasına kadar yaşlı teyzemiz geldi. Benim dedi kızım dedi, ördüğüm patikler var. Daha fazla vermek istiyor ama insanlar kendi güçleri doğrultusunda zaten yardım ediyorlar. Buradan bir şey duyurmak istiyorum. Bizim kıyafetle ilgili sıkıntımız kalmadı.